Canlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, bugün bu videoda e, bahsetmek istediğim konu, koltuğum çok gıcır diyor, kusura bakmayın. <laughs> Ee, bugün bu videoda bahsetmek istediğim konu, biz neye inanırsak onu ispatlarız ve neyi gerçek kabul edersek de başka tüm seçenekler yalan olur. Bizim algımızda, bizim gerçekliğimizde, bizim dünyamızda. Ee, nasıl derseniz de şöyle. Diyelim ki işte ben bunun, bu kalemin çok güzel olduğunu, e, işte çok işime yaradığını, bunun çok güzel bir icat olduğunu düşünüyorum ve hayatıma böyle düşünen insanları bir yerde çekmiş oluyorum. İşte bana kalem hediye eden, kalemin güzelliğinden bahseden, e, kalem burada bir metafor tabii. Ve işte kalemin faydalarını bana anlatan kişileri, olayları hayatıma çekiyorum ve diyorum ki aa bak hakikaten de bu kalem iyi bir şey yani. Görmüyor musun? Bir başkası da diyor ki ya kalem kadar lanet bir şey yok. İşte ne güzel şeyler çıktı. Akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayarlar çıktı. Klavyeden yazıyor işte ne güzel diyor. Bu sefer ne oluyor? O da tamamen kaleme düşman. İşte kalemini kaybedecek o. Ondan sonra <laughs> eline aldığı kalem hiçbir zaman yazmayacak. Ee, sürekli sorun yaşayacak ve diyecek ki bak gördün mü? Kalem kötü bir şey ve klavye ondan daha pratik. Eğer ilk durumdaki kişinin de klavyeye karşı bir bakış açısı varsa, işte klavye zor oluyor, bozuluyor, ediyor, elektronik aletler şöyle zararlı, böyle zararlı. Bu sefer o da öyle olacak. Neye inanırsak onu gerçek kılıyoruz ve evren, ilahi sistem, adına her ne derseniz deyin, sizi hiç yalancı çıkarmıyor canlar. Hiç kimse yalancı çıkmıyor. Herkes haklı çıkıyor. Çünkü neye bakarsak, neye inanırsak, neyi görürsek hayatımızda o gerçekleşiyor ve bizim bakış açımızda, birim, bizim gerçekliğimizde, realitemizde o gerçek oluyor. Onu gerçek kılıyoruz biz. Bunun farkına varalım ve e, bir de şöyle bakmaya deneyelim. Şöyle bakalım. Tüm yargılardan, tüm bakış açılarından sıyrılarak bakmayı deneyelim. Tüm yüklediğimiz niyetlerden, tüm yüklediğimiz işte o e, yargı duvarlarından, o olumsuz şeylerden ya da olumlu şeylerden, hepsinden tamamen sıyrılarak, anda akışta kalarak bir bakmayı deneyelim. Dünyaya, etrafa, şimdi bu tarafında pencere var, çok da güzel bir gökyüzü var. Bulutlara, yeryüzüne, gökyüzüne şöyle bir bakalım bakalım.
Hakikaten bizim zannettiğimiz kadar kötü mü? Veyahut da bizim zannettiğimiz kadar iyi mi? Ya da bunların hepsinin üstünde bir şey mi? Tüm bu evren, tüm bu ilahi sistem, yaşadığımız, içinde bulunduğumuz durum, bunların hepsi bize neyi hatırlatıyor? Neyi seçtik biz? Bu dünyaya geldik, doğduk, büyüdük. Peki biz neyi aradık, neyi bulduk? Yeniden bir gözden geçirme vakti. Yılbaşı da yaklaşıyor. Ee, kabul edersiniz, etmezsiniz. Sizin bakış açınız ama mali bir yılbaşıdır. Ve birçok insan e, bu enerjiye bağlanarak yeni yılla bu yılı resetler, yeni yıla başlar ve yeni yıla dilek kor. Güzel güzel niyetlerini kor. Lütfen siz de dilek koyun. Güzel güzel e, hayallerinizi yazın. Yeni dünyaya, yeni yıla, yeni bakış açıma, yeni evrene. Çünkü yeniden bakacağız ya. Aslında bizim için yeni olacak. Her güne yeniden yeni baksak, yeni diye baksak aslında çok canlı bir dünyayla karşılaşacağız. Çok neşeli, keyifli ya da hüzünlü bir dünyayla karşılaşacağız. Böyle niyet koyalım, böyle bakalım. Bu yeni yılda bizim dileğimiz şu olsun. Başladığım her güne, her ana, her şeye sıfır bakış açısıyla, yani e, nötr bir bakış açısıyla diyeyim veyahut da onu öyle düzelteyim. Bakmaya niyet edelim. Yeni yıl bize hangi kat, e, katkıları sunacak? Hangi güzellikleri sunacak? Veyahut da hangi kötülükleri sunacak? Bize neyi hatırlatacak? Yeni yılda bu iki bin yirmi bire girerken her günümüz yeni bir gün olsun. Her günümüz yeni bir e, deneyim olsun. Yeni bir farkındalık olsun. Yeni bir bilinç olsun. Bu niyetle bakalım. Neye bakarsak, nasıl inanırsak onu gerçekleştiririz. Onu gerçek kılarız ve ilahi sistem, evren bizi hiçbir zaman haksız çıkarmaz, yalancı çıkarmaz. Başka bir videonun konusu ama çok kısa değineyim. İçten içe en derin duygumuz neyse inandığımız o duygu gerçek olur. Bu da hiçbir zaman değişmez. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. İyi ki bu videoda buluştuk. Lütfen beğenin, abone olun, yorum yapın. Siz peki böyle mi düşünüyorsunuz? Yok canım hadi sen de falan mı diyorsunuz? Gelin yorumlarda aşağıda birlikte tartışalım bunu. Konuşalım. Güzel alanlar açalım. Farkındalıklar, bilinçler açalım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet.